De insanlara kendisiyle dalga geçmeyi öğrettiğimizi zannediyor. Çünkü yıllarca ben kendi tipimle, yaptığım esprilerle, programımla, şurada düştük kalktık her şeyi dalga geçtik kendimizle ve nihayet gelen sanatçı arkadaşlar, dostlar da kendimize dalga geçeceğimiz bir şeyler yapalım mı dediler. Yani güvendiler en sonunda. Candan'ın bu yaptığı da öyle bir şey. Yani bir güven ama ne söyledi tam bilmiyorum da. Yani inşallah hayırlı bir güven neticesinde. Candan bana bir şey yapmıştı, bir izleyelim bakalım. Evet, buyurun.
Hadi bakalım.
Sen kalk benim şarkımı programında meze yap. Hem de benim sırtımdan kanaldan parayı kap. Eşyaların güzelmiş, senin halin pek aciz. Sen ömründe gördün mü stüdyonda hiç haciz? Zaten internet çıktı, albümler hiç satmıyor. Şu koltuğu da alın.
Abla koltuk kalkmıyor.
Şu haline baksana, biraz kilo almışsın. Anneni dinlemeyip zaten evde kalmışsın. Git, bitsin artık bu geyik. Sanırsın adam Brad Pitt. Kusura bakma beyazcığım, bunu da benden duy da öyle git. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma git. Gözlerinden öperim, cevabını beklerim git. <laughs> Au revoir.
Candan'ım ya. Vallahi harika. Nasıl?
Süper.
Muazzam, muazzam.
Bayıldım.
Acayip yani.
Çok yaratıcı.
Çok eğlenceli. Aynen.
Bir de bayağı emek var işin içinde yani.
Evet. Evet abi, emek var.
Tabii canım.
Seslendirmeyi Ulu size mi yaptı seslendirmeyi? Harika.
Brad Pitt falan yıkılıyor.
Beğendiniz mi? Peki. Haftaya bunun cevabı gelmez mi benden?
Aa.
Aşıklar atışması gibi gider.
Ah.
Bu sezon bağlanır böyle.
Evet. Haftaya bunun cevabı benden gelir.
Altta kalmamalısın.
Candan'a önce çok teşekkür ediyorum. Çok alçak gönüllü, harika bir tavır. Harikasın yani. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama haftaya bunun cevabını vereceğim. Onu da bilsin. Evet, devam edeceğiz.